Merhabalar, Özlem'le Moda Gezegeni'ne hoş geldiniz. Ben stil danışmanı Özlem Altınarı. Beni Instagram ve TikTok adreslerimden takip edenler tanır. Takip etmeyenler de Instagram ve TikTok adreslerimden beni takip edebilirsiniz. Daha fazla moda bilgisi için kanalıma abone olmayı, izleyeceğiniz videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayalım. Bugünkü konumuz 2024 yaz modası trendlerinden, ayakkabı, sandalet ve terliklerinden bahsedeceğim. İşte başlayalım. Birinci modelimiz Mary Jean'ler. Mary Jean'ler 1920'lerde çocuklar için tasarlanmış. Adını 1900'lerdeki çizgi roman karakterlerinden almış. İlk kez kadınlar tarafından giyilmeye başlanmış. Zamansız bir parça denilebilir. Son zamanlarda defilelerde ve sokak stillerinde çok görmekteyiz. Gece ve gündüz rahatlıkla giyilebilecek modeller ciddi kombinlere daha çok yumuşatabiliyor. Kolye stilinde de kombinlenebilir. Çoraplarla da kombinlenebilir. Sevimli bir yapısı olduğu için giydiğimiz parçaları yumuşaklık, hissiyat, sevimlilik arz edebilir. Mary Jean'ler bu sezon trend. Bir sonraki modelimiz Slim Bank ayakkabılar. Bu yıl çok trend, çok havalı, hem de çok cool bulduğum ayakkabı tarzı. İsterseniz günlük casual, isterseniz gece bir yere giderken şık olmak isteyenlerin ilk tercihi olabilir. Özellikle hafif topuklu olması ve ayağı daha ince ve uzun görünüm kazandırması çok cool durmasını sağlıyor. Hemen hemen her bir şık kombinin altına rahatlıkla kullanılabilir açıkçası. Bu ayakkabı modeli ne kadar övsek azdır aslında. Çok feminen, çok şık olmak isteyen tüm kadınlarımızın tercih ettiği bir model. Bu yıl Slim Bank ayakkabılar trend, bilginiz olsun. Ve hız kesmeden bir diğerine hemen geçiyorum. Kombin fotoğraflarıyla görsel bilincimizi oluşturmak anlamıyla leopar desenli ayakkabılar da bu yıl çok trend. Burada önemli olan desen ve kalıp olarak en favori iki model var. Bunlardan biri Slim Bank modeli kalıp olarak sivri burun hafif topuklu modeli ve bir diğer leoparlı desen tercih modeli ise leopar babetler. Her ikisi de tarzımıza, kombinimize uygunluğa göre rahatlıkla tercih edip kullanabileceğimiz kalıp ve modeller arasında. Leopar modelleri bu sene çok trend. Trend olmasının dışında zamansız bir desen olduğu için gardıroplarda rahatlıkla yer verebileceğimiz ve uzun zaman kullanabileceğimiz desen ve kalıpta olan ayakkabıları seçerseniz sizin için minimal ölçüde tasarruf anlamında güzel, kaliteli ayakkabı seçeneği olacaktır. Bu yıl leopar desenli ayakkabılar trend, bilginiz olsun. Bir diğer modelimiz Adidas Sambalar. Açık renklere sahip olmasından dolayı hemen izleyelim. Çok tercih edilmesi ve rahatlıkla konfor sağlaması güzel tercih noktası. Bir diğer revaçta olan trend modeli Adidas'ın ise Gazelle modelidir. Renkli sevenlere güzel bir haber. Bu sezon bu da trend. Bununla beraber Adidas'ın bu Samba ve Gazelle modelleri konfor açısından da çok güzel, hoş, ayak sağlığı açısından tercih edebilecek spor ayakkabı modellerinden biri.
Bir diğer model beyaz sneakers modeller. Hemen modelleri görelim ve anlatmaya başlayalım. Bu sezon kapsül dolapların vazgeçilmesi logosuz, düz, basic modeller dolaplarınızda bulundurun. Çabasız şıklık yaratacak harika bir alternatif ayakkabı tercihidir. Bir parça ile bütünlük sağlayacak spor ayakkabı rengidir. İster elbiselerde ister alt üst takım modellerde rahatlık isteyenlerin ilk tercihi olacaktır. Bunun yanında yaz sezonunun rengi beyaz olması, temizliği, duruluğu, saflığı simgelemesi ferah bir görünüm katacaktır. Bu sezon beyaz sneakers'ları dolaplarınızda yer verebilirsiniz. Bir diğer modelimiz file babetler. Bu sezon ayakların nefes alabileceği, kapalı olarak bildiğimiz babetlerin sezon trendi başkalaşarak modernize olmuş haliyle karşımızda. Nefes alan dokularından oluşan kapalı olan modeli yaza bu şekilde uyarlanması çok güzel olmuş. Trend olan uzun beyaz eteklerin altlarına, kot pantolonların, şortların altına çok yakıştığını söyleyebilirim. İster tercihiniz beyaz olsun, ister siyah olsun. İkisi de birbirinden şık, güzel, bir zarafet içeren modellerdir. Özellikle babetleri uzun boylu kişilere yakıştığını söylemeden geçemeyeceğim. Kısa, minyon olan kişilerin de tercih edebileceği modeller ama minyon olan kişiler bunu uzun eteklerle değil de şortlarla bütünleyebilir. Uzun boylu kişiler ise bunu uzun eteklerle, uzun yaz beyaz efil efil elbiselerin altına da rahatlıkla giyebilirsiniz. Çok şık olacağını söyleyebilirim. Bir diğer modelimiz deri sandaletler. Çok popüler, çok trend, çok havalı. Her sezon olduğu gibi sandaletler çok revaçta ama bu sezon deri olan sandaletler trend. Özellikle balıkçı modelleri çok hoş. Ayağı sarması, konforu çok iyi. Ayakkabı konforu isteyenlerin tercih edebileceği, uzun süre ayaklarında olmasından rahatsızlık duymayacağı modellerdir. Çünkü çok topuklu değillerdir. Çok topuk ayak yapısını, ayak sağlığını bozacağından dolayı hafif topuklu olanları tercih etmelisiniz derim. Düz tabanlı olanlar ayak yapısı için doğru olmayıp zemini hissetmenizi sağlayacak. Bu da size keyifsizlik yaratabilir. Bu sezon şık, trend olan modeller deri sandaletlerdir. Hafif olan, topuklu olan modelleri tercih ederseniz sizin için çok güzel bir avantaj sağlayacaktır. Bir diğer modelimiz jeli sandaletler, yani şeffaf babetler de diyebiliriz. Hemen modelleri görelim. Yaz tatillerinde sahil kenarlarında giyilebilecek model. Her rengini bulabilirsiniz. Mağazalarda olsun, online'da olsun, butiklerde olsun. Ama ilk tercihim benim kendi kişisel olarak şeffaf olanı tercih ederdim. Neden derseniz ki deyin. Açıklamam gerekiyor burada hemen. <laughs> Şeffaf olanı birçok kombinlerimizle uyum sağlayabileceğimiz kısa süreli yaz dönemlerinde farklı renklerdense şeffaf olanı alıp kombin yapmamız minimal ölçüde bize çabasız şıklık sağlayacaktır.
Ve de kısa süreli yaz dönemlerinde tercih edilen bu sandalet modeli uzun yıllar kullanamayacağımızı düşünerek kısa sürede ve daha çok tercih edip kullanmamız açısından bize şeffaf olanı giymemiz, kullanmamız daha iyi. Ayağımızı keser, ayağımızı mahveder bir algısı oluşmasın. Kaliteli olan markalardan, kaliteli olan ürünlerden tercih ederseniz bu jeli sandaletler çok şık, çok modern gözükeceğine emin olabilirsiniz. Bu sezon trendleri arasında sandaletlerde jeli sandaletler trend. Hemen bir diğerine geçelim. Bir diğer modelimiz terliklerden bahsedelim. Havaianas terlikler. <laughs> Hawaii demiş gibi parmak arası terlikler bu sezonda çok trend. Benim de çok favorim siyah ve gold renkleri. Hemen modellerde görelim. Kombin fikirleri kafanızda oluşsun. Plajda hem alışverişte akşam bir yaz elbisesinin altına da giyilebilir. Kolay ve basic bir model olmasına rağmen bir iki parça ile alt üst takımda bile şıklık ve eleganlık oluşturabilirsiniz. Sanmayın ki çok sıradan, çok basit bir model. Olmayacak modellerle bir araya getirdiğiniz zaman şık ve lüks görünebilirsiniz. Alternatifleri de tabii ki de var. Kurdelalı, orkide çiçekli olanları, bunları da değerlendirip kendi stilinize uygun olanları tercih edip kullanabilirsiniz. Bir diğer modelimiz Birkenstock terlik modelleri. Özellikle yazın çok tercih ettiğimiz ve rahatlıkla kullanabildiğimiz modeller. Hemen modelleri görelim kombin fikirleriyle. Anatomik yazlık terlikler çok rahat, çok klas durmasının yanında her bir anda bile kullanılabilir. İşte böyle olunca da uzun süre kullanılabiliyor. O zaman da herkes tarafından tercih edilebiliyor. İster şortunuzla şehirde, ister uzun eteklerinizin altına da giyebiliyorsunuz. Benim en çok tercih ettiğim model, hem geçen sezonda almıştım. Bu sezonda gold tokalı olanlar çok revaçta. Onlardan bir tane aldım ve uzun süre giyeceğimi düşünüyorum. Ve aldığımdan <laughs> beri hemen hemen her gün giydiğimi söyleyebilirim. Hem rahatlık açısından tabanından dolayı hem de ikili olması çok hoşuma gidiyor. Bazı modellerde tekli tokalı olan modelleri de var. Bunlar da çok şık, zarif duruyor. Bu sezon gold tokalı terlikler trend, bilginiz olsun. Şimdiye kadar 10 tane modelden bahsettim sizlere. Kendinizi nasıl ifade etmek istiyorsanız, nasıl ifade etmesi kolaysa, dolaplarınızda bu uzun süre kullanabileceğiniz ve kaliteli olanlardan tercih etmenizi dilerim. Minimal yaşama tarza uygunluk açısından ayak sağlığınızı koruyacak kaliteli olan ürünleri tercih etmenizi öneririm. Trend Adı altında ucuz, ayak sağlığını bozacak herhangi bir ayakkabı modeli, terlik, sandalet gibi modelleri tercih etmeyiniz. Ayak sağlığı kadar konforunuz da önemli. Görünüşünüz kadar ayak sağlığınızın konforu, ayak yapınızın uygun kalıba yerleşmesi de o kadar önemli. Bunu dikkate alarak trendleri kendinize, kendi stilinize uyarlayarak devam edebilirsiniz güncel hayatınıza. Güncel, şık, modern gözükmek istiyorsanız bu anlattığım 10 model içerisinde herhangi birini değil, hemen hemen hepsini alsanız da çok modern ve uzun zaman boyunca kullanabileceğiniz modellerden bahsettim. Yaz için olur, sonbahar için olur. Şimdilik yaz için ayakkabı, babet, terlikler bunlar. Bu tarz kaliteli ürünleri bulup dolabınızda yer verebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı, izlediğiniz videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.